Anne, abime ne yapıyorlar?
Oy üzülme benim boncuğum. Konuşuyorlar onlar yavrum, konuşuyorlar.
Zeynep, hadi sen halanla eve git, ben buradayım, beklerim, tamam?
Tamam. Fatih, babam için yaptıkların...
Babamız, Zeynep babamız. Hadi git canım sen.
Çok teşekkür ederim Fatih. Sen bir tanesin. Hala Elif Su, hadi eve gidelim, beklemenin manası yok.
Haydi.
İyiler. Hiç üzülme, gayet iyiler.
Of! Of! Of!
Üzülmeyin Yadigar Hanımcığım. Fatih meseleyi halleder. Hem bizim şirketin avukatları çok iyidir, merak etmeyin.
İnşallah Gülsüm Hanım teyzem, inşallah.
Ayol nasıl halledecekler? Biri giriyor, biri çıkıyor. Yani gire çıka yalama oldular.
La havle ve la.
Mukaddes, sen İremciğini arasan da birlikte gezmeye çıksanız nasıl olur ha?
Aa, ayol büyük ailemizin büyük sorunları varken İremciğimle gezmeye çıkmak hiç yakışık alır mı, değil mi? <laughs>
Çok düşüncelisin Mukaddes. Ama biraz şu dilini tutsan çok iyi olacak.
Yadigar Hanım, sahi işin aslı nedir? Kim ihbar etmiş?
Şimdi Berkecan diye bir oğlan varmış. Bilmiyorum, tanır mısınız?
Yok, tanımazlar. Bilmezler onlar.
İşte bu kadarını biliyorum.
Halasının bir tanesi. Anne neredeymiş? Hadi gel biz anneyi bulalım seninle. Tamam mı? Heh, neredeymiş anne? Yok tanımaz onlar, bilmez. Neredeymiş anne? Hadi gel. Anne nerede? Anne nerede? Nerede anne?
Alo Fatih, ne yaptınız? Öldüm meraktan.
Hallettik hallettik. Reis babamı da aldım, eve geliyoruz şimdi. Merak etme.
İyi, çok şükür. Hadi görüşürüz, gelin. Bay bay.
Aa, anne de mi buradaymış? Zeynep, halan az daha Berkecan ağzından kaçırıyordu. O ne be?
Bilmiyorum, yatağın içinde buldum.
O bizim kameranın kaseti ya.
Selin. Fatih'in sünnet kaydı olmasın?
Buraya saklamış demek çakal.
Hadi izleyelim.
Kamerayı bulalım hadi.
Koş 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 koş.
Size çok güzel iki tane haberim var.
Hayırdır?
Babamla Orhan serbest bırakılmışlar, buraya geliyorlarmış.
Şükürler olsun Rabbime.
Ay gözünüz aydın, ben size demedim mi?
Oy. Elif su.
Ay ne ala ne ala.
İkincisi... Fatih'in sünnet kasetini buldum.
Oo.
Aa, rahmetliyi de görürüz değil mi içinde? Ha, bir an önce koyun. Hadi bir an önce seyredelim onu.
Babacığım kamera nerede?
Yavrucuğum ya ardiyededir aşağıda ya da yukarıda tavan arasında.
Hangisinde?
Git bak.
Ben tavan arasına bakayım seni. Sen de aşağıya bak. O kamerayı mutlaka bulmamız lazım Fatih gelmeden. Yoksa hayatta izin vermez. Aynen. Hadi.
Anneciğim bir tutar mısın?
Ben...
Hadi.
Aa, ben niye tutuyorum? Al bak yüzüğümle oyna, aman benimle ilgilenme.
Ay benim paşam, ay benim paşam.
Ay, hadi çocuklar artık bir an önce koyun şu kaseti canım.
Tamam babaanneciğim, son ayarlarım.
Kaseti alayım. Kaset Selim'de.
Teşekkür ederim prensim.
Selamlar, biz geldik.
Yakalandık.
Ne oldu ki? Yine ne kaynatıyordunuz bakayım?
Oy. Ah.
Hı?
Hoş geldiniz.
Orhan. Orhan hoş geldin.
Hoş bulduk ana.
Vallahi hiç kusura bakma abicim, sünnet kasetini bulduk, izleyeceğiz bu defa. Evet Fatih, izleyeceğiz.
Zeynep'in annesi geldi.
Zeynep'in annesi burada mı? Siz...
Ama hiç kimse benden kızımdan uzak durmamı isteyemez.
O kadın Zeynep'i bulmayacak. Yoksa...
Kızıma da torunuma da gözüm gibi bak. Bizim bile onları üzmemize izin verme.
Ver! Ne yapıyorsunuz siz ya?
Sen ne yapıyorsun?
Ya yok, böyle bir günde kaset mi izleyeceksiniz canım? Bakın reis babam gelmiş, sürprizleri var size, anlatsın size. Değil mi babam?
Baba yine ne sürprizi?
Evet. Haydi bakalım millet. Dünürler hazırlanın. Çaya gidiyoruz Rize'ye.
Ne?
Ay, geldi mi?
Çay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.